Herkese merhaba. Bu videoda Banggood üzerinden satın aldığım mini tezgah testeresinin incelemesini yapacağım. Öncelikle kutu içeriğiyle devam ediyoruz. Oldukça korunaklı bir şekilde paketlemişler. Sizler de ürünü aldığınızda ürünün kutu içeriği bu şekilde gelecek arkadaşlar. Oldukça dolu dolu bir paket halinde geldi. Masa testeresi çalıştırmak için yirmi dört volt dört amperlik adaptörü, ahşapları oymak için uçlar geliyor üç tane değişik çaplarda ve bağlantı yapmak için görüyorsunuz arkadaşlar matkap uçlarındaki, e, ağızda kutu içeriğinden çıkmakta. Bağlantı yapmak için çok sayıda alyan çıktı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle plastik kumpas da var. Yine bağlantı ayakları, küçük zımparalar için bağlantı aparatı da yine kutu içinden çıkmakta arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi açılı cetvelde, e, kutu içinden çıktı. Ürün bu şekilde. Şimdi bunun montajı ile devam edeceğiz. Sonrasında cihazın performansıyla videomuzu sonlandıracağız. Montajına geçmeden önce cihazın içini açmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi cihazın içeriği bu şekilde gelmekte. Testere standart arkadaşlar, aşağı yukarı oynamıyor. Bağlantısını bu şekilde yapmışlar. Şurada da motoru görmekteyiz. Bu da arkadaşlar tam yedi bin R P M dönüş hızına sahip yedi yüz yetmiş beş tipi doğru akım bir motor kullanılmış. Bu da yirmi dört voltluk bir doğru akım motoru. Çünkü yirmi dört volt dört amper bir girişe sahip ve ürünümüz de yüz watt arkadaşlar. Oldukça düşük enerji harcıyor. Kutu içinde herhangi bir şey yok ama oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim. Üstteki bağlantı ayağı da alüminyum arkadaşlar. Tekrar montajını yapalım.
Cihaz üzerinde açma kapama anahtarı bulunmakta. Buradan açıyoruz ve adaptör girişinde buradaki jack girişine bağlıyoruz bu şekilde. Adaptör üzerinde şöyle kademeli düğme var arkadaşlar. Buradan motor dönüş hızını azaltıp çoğaltabiliyoruz. Şimdi bunu çalıştırıp deneyeceğiz. Kademe kademe ışıklar yanacak şimdi. Şu anda birinci kademede iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bunu on ikiye alıyorum şimdi. Adaptörün fişine cihazı bağladım. En düşük konumda ve cihazı çalıştıracağım şimdi. Gördüğünüz gibi cihazım çalışıyor. Şu an birinci kademede. Şimdi ikiye alacağım. Duyuyorsunuz sesi. Bu özelliği çok iyi arkadaşlar. Kademe kademe yapmışlar. Kesmek istediğiniz herhangi bir M D F'yi, suntayı kalınlığına göre buradaki ayarlardan motor hızını ayarlayıp çoğaltabiliyoruz. Yaklaşık iki milimetre kalınlığına sahip bir tahta parçası var elimde. Şimdi bu testeremle tahta parçasını kesmeye çalışacağım. Tabii öncelikle birinci kademede çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç çapak bırakmadan çok güzel kesti ve birinci kademede kesti. Şimdi orta kademeye alıyorum. Orta kademede biraz daha hızlı kesiyor. Şimdi maksimum kademeye alacağım.
Görmüş olduğunuz gibi hiç zorlanmadan tahta parçamızı kestik. Şimdi cihazımın taşlama aparatını takacağım. Herhangi bir tahta parçasını taşlayacağım ve oyma uçlarıyla da tahta parçasını oyabilecek miyiz? Bunu göreceğiz. Yine kalın olan tahta parçamıza cihazın üzerinde gelen zımparayla kenarlarını taşlama işlemleri yapacağım. Şimdi taşlama performansını görmüş olacağız. Şimdi şöyle ahşap oyma uçları geliyordu. Değişik değişik uçları var arkadaşlar. Bu yirmi iki milimetrelik bir uç, on iki milimetrelik ve on sekiz milimetrelik üç tane uç kutu içinden gelmekte. Hangisi size uygunsa onu kullanırsınız. Oyma işlemi gerçekleştireceğim.
Oyma işlemi gerçekleştirdim ve çıkan parça da burada. Şimdi diğer uç ile delmeye çalışacağım. Delme işlemlerini de başarılı bir şekilde yapıyor cihazımız. Açılı kesmek için bir gönye cihaz üzerinde gelmekte. Şimdi açılı bir şekilde tahta parçamızı keseceğiz. Mini tezgah testeremizin neler yapabileceğini kısaca sizlere göstermeye çalıştım. Tahta parçalarımızın kenarını zımparalamaktan tutun da delmeye kadar, açılı bir şekilde e, kesmeye kadar hemen hemen bütün işlemleri yapabiliyoruz bu mini testereyle. Profesyonel bir iş yapmak için uygun mu? Tabii ki uygun değil. Ürünü Banggood üzerinden satın aldım. Bu ürünü sizler de beğendiyseniz ve satın almak isterseniz videomun açıklama kısmında bu ürünün linki bulunmakta. Banggood üzerinden bu ürünü satın alabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi indirim kuponu satış linkinin altında bulunmakta. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.